onuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş dokuz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa bin yedi yüz doksan iki. Suyla dolu yüzme havuzuna bakıldığında havuzun olduğundan daha sığ olarak algılanmasının sebebi ne olabilir? Açıklayınız. Cevap, kırılma indisi küçük olan hava ortamından kırılma indisi büyük olan su ortamına bakıldığında ışığın suya geçerken normale yaklaşarak kırılmasından dolayı havuzun tabanı olduğundan daha yukarıda görülür. Bu nedenle havuz sığ olarak algılanır. Üçüncü yukarıdaki metinden yararlanarak aşağıdaki tablo bir ve tablo ikide verilen her bir duruma karşılık gelen ışığın davranışı ve cismin görünür uzaklığını boş bırakılan alanlara yazınız. Cevap. onuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.